Arkadaşlar Bursa'nın Uludağ'dan akan suyu görüyorsunuz. Yağmurlar, karlar eriyince, yağmur yağıyor, karlar da eriyince dağdan gelen suyun görüntüsü. Şöyle karşıda dağı da göstereyim sizlere. Muhteşem bir görüntü dereden. Şöyle. Yazın burada hiç su olmuyor. Kışın böyle karlar eriyince, yağmur yağınca böyle görüntü çıkıyor ortaya. Burası şöyle Panorama Müzesi'nin orada, bu dere dediğim yer. Bursalılar bilir belki. Şöyle hemen yanında Panorama Müzesi var. Şöyle akan deremiz de böyle. Şöyle. Şuradan da aşağıya akıyor. Köprünün altından. Bu tarafta alt tarafa geçiyor işte. Şöyle görüntümüz. Sesi bile nasıl yani gürültü veriyor. Dediğim gibi yaz mevsiminde burada bir damla su olmuyor arkadaşlar.